Tamam sucuklar.
Benimki bir
Başlayabilirsiniz sırayla.
yani bir canlı mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Benimki bir araç mı?
Hayır.
Hayır. Ee, benimki bir meyve mi? Hayır.
Hayır.
Hayır. Benimki giyilebilen bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Benimki giyilebilen mi?
Hayır bende.
Ha.
Benimki bir nesne mi?
Evet.
Evet. Benimki giyebilen bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Benimki eşya mı? Evet.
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 Ya eşya değil nesne diyebiliriz çünkü büyük şeylere eşya diyoruz ya böyle.
Atlas biraz geri çık oğlum. Ne?
Şimdi ben de e, benimki bir canlı mı?
Sen değil.
Evet.
Evet. Hayır.
Hmm, evet canım.
Evet.
Benimki bir giymek için bir şey mi?
Hayır. Benimki bir nesne mi?
Hayır.
Benimki bir dolap mı? Hayır.
Hayır. Benimki yenilebilir mi?
Evet.
Evet.
Hmm.
Benimki evde bulunur mu?
Bazı evlerde bulunur, bazı evlerde bulunmaz.
Evet.
Yani böyle açık alan, açık alanda da kullanabilen bir şey.
Tamam sen sen de.
E, kafamdaki şey
Hatta seninki yine yamulmuş.
yenilebilen bir şey mi?
Hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Seninki yine yamulmuş.
Sordun ya da adını.
Ben sordum mu? O zaman tekrar soracağım.
Hadi geç. Ee, kafamdaki şey televizyon mu? Hayır.
Hayır. Hmm, kafamdaki şey elma mı?
Hayır.
Hayır.
Kafamdaki şey ee, nasıl desem? Hmm, nasıl şey? Bir çalgı mı?
Çalgı?
Hayır.
Yani müzik enstrümanı mı?
Müzik aleti mi?
Hayır.
Hayır.
Kafamdaki şey bir canlı mı diye sordum mu?
Hayır. Evet canlı.
Kafamdaki şey o zaman hayvan. Bitki de olabilir.
Ee, kafamdaki şey ee, koltuk mu?
Hayır. O söyledim sanki. E, kafamdaki şey yani şey mi? Büyük bir şey mi?
Yani.
Orta boy gibi.
Benimki fileli bir şey mi?
Evet.
Evet.
Fileli gibi böyle yani fileli değil telli.
Ben buldum tamam. Ee, şey tenis sopası mıydı neydi onun
Evet.
<laughs> Evet.
ismi?
Raket.
Evrim birinci oluyor. Atlas devam et.
Elim jetonu.
Sen de.
Kafamdaki şey bir hayvan mı?
Evet.
Evet.
E, sordun az önce sordun.
Sordun hangisini?
Hayır sormadım.
Onu bir canlı mı diye sordu.
Bitki de olabilirdi.
Ee, kafamdaki şey ee, başka ne var? Telefon mu?
Hayır.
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 Kafamdaki şey em, tatlı mı?
Hayır.
Evet, üç dakika oldu, ipucularına başlayabiliriz.
Kafam. Kafamdaki şey.
Ha, ipucu vereceğiz.
Evet. Tam verin.
Şey,
Atlas'a ipucu verin.
Doğada bulunur. Doğada bulunur.
bir canlı yani.
Aha. Canlı. Ha, tamam.
Ca, ya, hayvan.
Tamam.
Doğada bulunur.
Sen ver. Aa, hayvanı ben zaten sordum Elif.
Isırabilir.
Şey, şey diyeyim, e, kedigillerden sayılabilir. Yani kedi türünden aslan kaplan gibi ama değil. Onun gibi sanırım.
He.
Isırabilir.
Sırayla.
Var mı bir tahminin?
Tamam.
Yok. E benim bitti, ben nasıl
Ee, ayı.
Değil.
oynayacağım?
Ayı.
Sen bekliyorum, birincisin. Evet, şimdi Aras'a ipucu verin bakalım.
Aras kafandaki şey giyebilen bir şey.
Evet.
Giy, giyebilen bir şey.
Takabildiğim bir şey.
Ha?
Hmm. Kafamdaki şey hasır da, hasır da olabilir, plastik de olabilir, naylon falan olabilir. Yani türleri olur bayağı bir.
Ben söyleyebilir miyim ipucu? Ceket. Hayır.
Hayır.
Ben daha tür vereceğim, bekle.
Evet, tamam.
Sahillerde kadınlar güneşten korunmak için takarlar.
Bana ipucu.
Şapka. Evet.
Evet, Aras ikinci oldu.
Jeton.
Şimdi sıra Elis'te.
Bana şey ipucu verdiler
Elis'e ipucu verin.
Ben söyleyebilir miyim?
mi?
Evet.
Söyle.
Rengini söyleyebilir miyim?
Söyleyelim.
Verebilir.
Rengi mor.
Hmm, patlıcan.
Direkt bildi zaten.
Evet.
Evet, Elis de bildi. Ve Atlas patladı.
Tek ben kaldım. Aa, kafamdaki şey çıkartayım mı?
Seninki tilkiydi.
Çıkart. Kurnaz tilki.
E bu şey kedi türünden mi?
Evet, kedigiller.
Evet,
Değil.
Evet.
kedigillerden.
Yani.
İşte değil. Amcam dedi.
E,
Hadi birisi
Haydi.
Bir canlı mı? Hayır.
ee, hayır.
Tamam. Tamam. Kim?
Bilmiyorum. Şöyle mi gidecek? Tamam, o zaman ben ikinize mi soruyorum?
Aras.
Hayır, siz bana soruyorsunuz.
Hayır.
Hayır, sen ikincisine soracaksın.
He.
Kafamdaki şey bu mu?
Ee, kafamdaki şey bir canlı mı?
Hayır. Hayır.
Doğru.
Evet, şimdi sıra Aras'ta.
Ee,
Hadi bakalım sucuklar.
kafamdaki şey canlı mı?
Hayır.
Hayır.
Kafamdaki şey bir nesne mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi sen de yine Elis.
Ee, kafamdaki şey... Hmm, kafamdaki şey yumuşak mı?
Hayır.
Kafamdaki şey eşya mı?
Evet.
Elis al bu yastığı otur istersen.
Kafamdaki şeyin üzerine eşyalar koyabiliyor muyuz?
Yani masa gibi bir şey değil, bir nesne.
Seninkine de bakalım.
Tamam.
Tamam.
Nasıl gibi bir şey değil yani.
Evet, masa gibi bir şey değil, sert değil.
Tamam. Evet.
Çünkü ben soruyorum.
Sert değil mi?
Evet, sert değil.
Aa. Doğru.
Ee, Kafamdaki şey ışık yayabiliyor mu?
Hayır.
Kafamdaki şey e, eşya mı? Ay, kafamdaki şey dolap mı?
Hayır.
Hayır.
Kafamdaki şey koltuk mu?
Hayır.
Hayır. Bak bir eşya değil, nesne bu. Elini e, rahatça tutabildiğim şey.
Aa, evet.
Ee, kafamdaki şey bir meslek mi?
Hayır.
Evet, zaten şey değil.
E, kafamdaki şey e, başka atkılık mı?
Hayır.
Hayır.
Kafamdaki şey teknolojik bir tane teknolojik bir şey mi?
Hayır, teknolojik bir şey olsa yumuşak olmaz herhalde.
Doğru.
Ee, kafamdaki şey büyük mü orta mı?
Yumuşak başka bir şey yok ki.
Ay büyük mü orta mı büyük mü? Ay büyük mü orta mı küçük mü?
Elif öyle soramazsın. Tek bir tane soramazsın. Büyük mü orta mı küçük mü diye soramazsın.
Evet.
E bir soruda herkese sığdırıyorum.
Kafamdaki şey büyük mü? Orta mı?
Evet, büyük mü diye bile söyleyebilirsin.
Kafamdaki şey orta mı?
Kafamdaki şey küçük mü?
Hayır.
Ya hayır de değil ya. Büyüğü de var, küçüğü de var.
Hmm, tamam.
Değil mi?
Bir de var, küçüğü var. Ortası da var.
Hmm, şimdi sen soruyorsun.
Bir de aynı sorunun cevabını ver.
Evet, hadi bakalım sucuklar. Tahmin edin artık ya.
Peki yaraş.
Başka ne var? Bu turdan sonra ben oynayacağım.
Tamam. Hep beraber oynayın işte.
Kafamdaki şey çanta mı?
Hayır.
Ee, hayır.
Bir tane böyle jeton var.
Hmm.
Kafamdaki düşünüyorum. Kafamdaki şey çanta mı?
Hayır. Kafamdaki şey bir taşıt mı?
Hayır.
Hayır. Ee, kafamdaki şey koltuk mu?
Hayır. Kafamdaki şey insanların kullandığı bir şey mi?
Evet.
Evet.
Kafamdaki şey yenilebilir mi?
Hayır. Ama çok yaklaştın. Ama hayır.
Çok, hatta soru sordum. Nasıl çok yaklaştım.
Çok yaklaştın ama hayır.
Hmm.
Ee,
Ye Aa, doğru. Sen de.
kafamdaki şey hmm, te- televizyon mu?
Hayır.
Hayır.
Bakın Aras ne güzel artık tahminler etmeye başladı. Habire şu mu bu mu? Artık bir tahminler etmeye başlayın.
Kafamdaki şey ee,
Ben çok şey bir cevap alamadığım için, ne olduğunu bilemediğim için.
engelli, yani öyle demeyeyim de bilmiyorum ya.
Özel gereksinimli insanlar mı kullanıyor?
Efendim?
Özel gereksinimli insanlar mı kullanıyor?
Evet.
Hayır. Aslında onlar da kullanabilir ama normal insanlar da kullanabilir, onlar da.
Evet. Anladım.
Birbirinize birer tane ipucu verin.
Hmm.
Mesela ikiniz Elis'e, şimdi sıra Elis'te, Aras ve Atlas birer tane ipucu versin Elis.
Ama atlası
Haydi bakayım.
ben onu onlara veririm. Ama atlası şey onu dersem çok kolay olur.
Evet öyle. Dur şimdi. Şimdi Elis'e ipucu verin bakalım. Aras'la Atlas ipucu versin Elis'e. Bakın kafasındakine. Onu bilmesi için bir ipucu verin. Ne olduğunu söylemeden. Hadi bakalım.
Kafandaki şey iyi cebine atıp götüremezsin bir yerlere. Sadece evde bulunur.
Yani.
Ya.
Gerçekten yani.
Sen söyle Aras.
Eee verdim valla.
Ay Aras bir şey diyeceğim.
Kafandaki şey giyinemez.
Ha evet, yen, yenilemez. Ben şey, bir şey demek diyecektim de çok kolay olurdu çünkü.
Sıra sende.
Ben size söyleyeceğim.
Tamam, şimdi sen ikiniz Aras'a ipucu verin.
He. Ee, kafandaki şey atlas şey dersek çok kolay olur.
Ne istersen söyle. Kolay olsun bilsin. Önemli değil.
Tamam. Ee, kafandaki şey e, göze takılabilir.
Değil, bitti zaten.
Nasıl?
İşte kolay kolay olsun dedim.
Olsun yani. Çünkü çok uzadı.
E, bu yüzden öyle ay dedim.
Evet Aras, tahminin ne?
Gözlük.
Evet, Aras bildi.
İşte bu yüzden böyle
Bir jeton al, bir jeton al.
Şimdi Atlas'a Atlas'a şey ver, ipucu ver Elis.
Al bir jeton al. İkiniz ipucu verin.
e, kafandaki kafandaki şey e,
Evet ikiniz.
Kolay olsa da bir şey olmaz.
kafandaki şey yaşa göre değişir. Mesela beş yaşındasın. beş yaşındasın küçük küçük olur. İşte yirmi yaşındasın o büyük olur. Yani kendin kendine gö- göre numaraları var.
Terlik.
Hayır.
Tamam. Aras ipucu versin.
Ee, ele takıla, takılan bir şey.
Eldiven.
Evet.
Evet, bildi.
İşte bu yüzden onu demedim.
Şimdi siz Elis'e öyle bir ipucuları verdiniz ki
Evet.
Atla cebe takılır, cebe giremez.
bilemedi. Yani cebe, evet, tencere Elis'inki, cebe koyup götüremezsin. Desene içinde yemek pişirirsin, ipucu vereceksin.
Tencere mi? Hayır, tencere.
Olur mu öyle şey?
Ya bu ne?
Bak ben